Notcopy yayınlarından herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda kaynak kitaplarımızın içeriğinden ve kaynak kitaplarımızdan doğru ders çalışma tekniğinden bahsedeceğiz. Kaynak kitaplarımızdan nasıl ders çalışılır? İçeriğinde hangi dersler var? Bunları ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağız. Bu videoda 1. sınıf adalet kitabımızı inceleyeceğiz. AUZEF'te dersler 14 üniteden oluşmaktadır. 14 üniteye özel olarak hazırladığımız kaynak kitabımızın içeriğinde ceza hukuku genel hükümler, adalet psikolojisi, borçlar hukuku ve yargı örgütü tebligat dersleri yer almaktadır. Kitabımızda tüm derslerin önemli kısımları alanında uzman hocalarımız tarafından ünite özeti şeklinde hazırlandı. Ünite özetlerinin bitiminde konuyu daha iyi kavrayabilmeniz için çözümlü sorularımız yer almaktadır. Ünitelerin bitiminde yer alan çözümlü sorularımızla vize sınavına daha iyi hazırlanacaksınız. 7. ünite, yani vize ünitelerinin bitiminde ünitelerden derlediğimiz genel tekrar amaçlı deneme soruları yer almaktadır. Ve şimdi geldik en önemli kısma. Sınavda çıkma ihtimali yüksek olan soruların derlendiği altın soruları daha dikkatli bir şekilde çözmenizi öneriyoruz. Buraya kadar verdiğimiz bilgiler 1 ila 7. üniteler, yani vize sınavına ait bilgilerdi. 8 ila 14. ünitelerin, yani final konularının yer aldığı kısımsa kitabımızın devamında yer almaktadır. Kitabımızın final ünitelerinin yer aldığı kısımdaysa ünite özetleri, çözümlü sorular ve altın sorularla sınava zaman kaybetmeden hazırlanacaksınız. Zamanında mezun olabilmeniz için sizler için hazırladığımız kaynak kitabımızla zaman kaybetmeden sınavınıza gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Notcopy Yayınları olarak sınavlarınızda başarılar dileriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaynak bizden, çalışmak sizden.